Sevgili yükselen ikizler, yirmi iki yirmi sekiz Şubat haftasına hoş geldiniz. Evet, ayın son haftasını konuşuyoruz bugün sizlerle. Artık biliyorsunuz astrolojide öngörüler yükselen burca göre yapılır. Onunla ilgili bir e, muallak bir durum olmasın lütfen. Bunu asla unutmayın. Evet, yükselen ikizler bu haftanın yarısına kadar pazartesi, salı, çarşamba öğleden sonraya kadar Ay Yengeç burcunda olacak. Demek ki ikinci evinizde olacak ve gündeminiz para. İşte para yönetimi, nereye ne harcayayım, nereden ne para toplayayım, finansal konular ön plana çıkıyor. Alışveriş güdünüzde bir artış var, bu dikkat çekiyor. Bazılarınız işe kafayı yoruyor, işte kariyerimle ilgili ne yapayım vesaire. Biraz yoğunluk da var belli ki kariyerinizde, bu açıkçası dikkat çekiyor. Şimdi çarşamba sabahı bir Ay Plüto karşıtlığı var. Ay Plüto karşıtlıklarında kendimizi duygusal anlamda çok bastırılmış hissederiz. Kendimizi ifade edemeyiz, bir mutsuzluk gelir illaki. Tabii orada sizin özelinizde dikkat edin. O çarşamba sabahı o psikolojiyle yanlış alışverişler yapmayın mesela. Yanlış paralar harcamayın. Ya da kariyerde bazı konuları kendi kendinize çok büyütmeyin. Buna lütfen dikkat edin. Çarşamba öğleden sonra cuma akşamına kadar Ay Aslan Burcu'nda olacak, üçüncü evinizde olacak ve zihin hareketleniyor. Kararlar, planlar, düşünceler, kendinizi anlatma, ifade etme isteği ön plana çıkıyor ve daha konuşkan, daha çok duygularından bahseden, iç dünyasını anlatmak isteyen bir insan haline o haftanın geri kalanında bu ön plana çıkacak. Öyle biri olacağınızı görüyoruz. Tabii üçüncü ev konuları içerisinde kardeşler vardır, yakın akrabalar, yakın arkadaşlar. Onlarla bazı ortak gündemler olabilir. Onlardan bazı haberler geliyor olabilir. Bazılarınızın eğitimle ilgili bir takım gündemleri olabilir. Ticari faaliyetleriniz varsa orada bir hareketlenme olabilir. Ya da aracınızla ilgili bir planınız var belki. Bu ön plana çıkabilir. Şimdi hafta sonu Ay Başak Burcu'na giriyor, dördüncü evinize. Ve orada yirmi yedi Şubat, yani cumartesi günü bir dolunay gerçekleşecek, bir Başak dolunayı. Demek ki dolunay sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Dolunayın ışığı dördüncü evinizi aydınlatıyor ve dördüncü ev konularında bir şeyler netleşiyor hayatınızda. Evet, dördüncü evinizde gerçekleşecek bu Başak dolunayıyla beraber yaşadığınız yer, eviniz, yuvanız ve aile yaşamınız, ailevi gündemler ön plana çıkacak efendim. Ailevi konularda, ailevi gündemlerde ya da yaşam alanınızı ilgilendiren konularda netlik kazanacaksınız. Bu ne demektir? Demek ki bir ailevi konu gündem var. Orada bir şeyler netleşiyor. İhtiyaç duyduğunuz haberler geliyor. Bir ailevi gündeminiz var. Bu her şey olabilir. Ailede bir para pul konusu vardır. Ailede bir sağlık konusu vardır. Ailede süre gelen bir gündeminiz vardır. Onunla ilgili bir şeyler netleşir. Ya da aileden bir takım haberler gelir. Bu şekilde çalışabilir. Hayır, Belki de mülkünüzle ilgili bir şeyler netleşiyor. Evet, tadilat yapacağım, taşınacağım, ev alacağım, ev satacağım, evimle ilgili bir eşya vesaire gibi. E zaten ayın son haftası artık Merkür Retrosu da bitiyor. Sanki böyle şeyler için gayet uygun gözüküyor. Demek ki ayın son haftası böyle bir ailevi gündemler ya da yaşam alanınızı ilgilendiren konular ön plana çıkacak.